Buyurun.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bir dakika. Bir dakika. Buyurun şöyle vereyim.
Ee,
Şöyle şöyle daha yakın basmayın.
galoşları ayakkabının üzerine giysem...
Olmaz. Olmaz yani yırtılırsa bütün mikroplar yere dağılır. O yüzden lütfen böyle giyerseniz.
Kusura bakmayın, size anlattım ya yolda.
Tamam. Tutabilir misin?
Tabii tabii. Sağ olun, biliyorsunuz durumu.
<laughs> Olsun.
Ah, eline kolonya. Şey e, <clears throat> bir de şunu vereceğim ben size. Bir de bunu giyersiniz.
Ay yok artık, mümkün değil. Benim resmi cübbem var. Onu giyemem.
İyi de biz bu, bunu bulana kadar neler çektik biliyor musunuz? Yıkadık, ütüledik. Eğer siz bunu giymezseniz ablam hayatta evlenemez.
Pekala. Onu da giyeceğim. Yapacak bir şey yok.
Sağ olun. Sağ olun bir saniye.
Ee, pardon.
Ha onu giyin.
Tamam o.
Şey evet içinde kaldı. De, kapıya mı? Kapıya değil mi?
Aldım ben. Tamam.
Tamam sağ olun, sağ olun. Ben kolonya vereyim bir de size ona dokunmadan.
Peki tabii.
Şey. Hı, sağ olun.
Tamam. Sağ ol.
Buyurun lütfen.
Buyurun, buyurun.
Tamam.
Geç, geç, geç.
Tamam, tamam, tamam.
Gülben, istersen ablana haber ver artık.
Hah.
Bak.
Evet. Vereyim, vereyim de. Han yok ortada. Allah'ım Han gel artık ne olur. Ne olur gel.
Yok kesin bir şey oldu. Benim kardeşime bir şey oldu kesin Allah'ım. Allah'ım ben bunu bilmeliydim. Bir şey oldu kesin.
Ay Safiye ne kadar meraklısın. Hemen aklına kötü bir şey getirmeye ya. Ya belki şarjı bitmiştir ha, olamaz mı?
Olamaz çünkü o telefonla cevap verirdi. En kötü mesaj atardı, bana haber verirdi. Böyle bir günde beni yalnız bırakmazdı o. O masaya asla onsuz oturamayacağımı biliyor. Allah'ım ne olur kardeşimin başına bir şey gelmesin Allah'ım. Ne olur ya Rabbim gelmesin başına bir şey.
Abla. Nikah memuru geldi.
Geldiyse geldi Gülben, ne yapayım? Ne yapayım? Allah'ım ne olur bir şey olmasın ya Rabbim. İçimde kötü bir his var. Bir uğursuzluk var. Ne olur bir şey olmasın ya Rabbim. Bir şey var, o bana demişti zaten. Demişti Han bana. Eğer ben siz evlenirsem mutlu olamazsın, ayrılırsınız, lanetlenirsiniz demişti o bana zaten.
Yapma Safiye. Han hayatta böyle bir şey söylemez.
Sen nereden bileceksin be? Nereden bileceksin? Bizim birbirimiz için ne olduğumuzu ne, nereden bileceksin sen? Kimse bilemez onu.
Gayet iyi biliyorum. Herkese gösterdiniz zamanında.
Niye yok o zaman? Niye gelmiyor? Sadece bunu söyle bana. Niye yok?
Ya gelmedi çünkü...
Çünkü ne?
Çünkü... Ya bilmiyorum Safiye ama bildiğim tek bir şey var. Han böyle bir günde seni yalnız bırakmadığı gibi hayatta üzmez.
Üzdüğüne göre kötü bir şey geldi işte başına. Bu çocuğa bir şey oldu, ben hissediyorum ya. Hissediyorum, içimde bir his var benim.
Ya Safiye öyle bir şey olsa mutlaka duyardık değil mi? Yapma ya.
Safiye, Han şu anda onun yüzünden böyle davrandığını duysa ne kadar üzülür değil mi? Ha? Ya belki de iki dakika sonra girecek kapıdan içeri. Ve sen hayatının en mutlu gününü böyle ziyan ettiğin için çok üzüleceksin.
Abla, benim, benim dizim çok acıyor. Çıkamam o merdivenleri.
Ne yapsak şimdi?
Bilmem.
Eğer eve geç kalırsak ne olacağını biliyorsun.
Biliyorum.
Ne yapsak? Ben seni sırtıma alayım.
Ya düşersek?
Düşmeyiz.
Nereden biliyorsun?
Çünkü söz veriyorum. Abla sözü. Sana bir şey olmasına izin vermem.
Ben de sözü veriyorum. Bundan sonra seni asla üzmeyeceğim.
Söz verirsen tutmak zorundasın ama.
Tutacağım. Eğer tutmazsam Allah beni daha beter etsin. Daha kötü canımı yaksın.
Han, sana bir şey olursa ben yaşayamam. Senin canın acırsa benim canım daha çok acır. Hadi gel sırtıma atla. Hop. Şu. Şuradan tut ablacığım. Heh. Ay, ay Han sen biraz ağırlaştın ya.
Hayır abla.
Ay, ay, Han biz sana yemek vermeyelim, böyle olmaz.
Abla.
Han bak sakın ayağını bana değdirme, tamam. Ya ya çek pis pis bak. Bak şimdi. Bak o. Ay, ay, ay. Sana bir şey olursa ben yaşayamam. Senin canın acırsa benim canım daha çok acır.
Bak bugün senin çok ama çok mutlu olman önemli. Han için, kardeşlerin için, Naci için, hepimiz için, hele baba en çok onun için. Ha?
Sen benim ne hissettiğimi anlayamazsın, tamam mı? Senin hayatındaki en önemli insan böyle bir günde, en mutlu olman gereken günde yanında olmazsa sorun olmayabilir ama bu benim için bir sorun. Ben mutlu olamam. Olamam. Han olmadan olmaz. Şuram ağrıyor resmen, hissediyorum. Yok. Yok yapamayacağım, git söyle. Söyleyin gidin, herkes gitsin, beklemesin boşuna. İptal oldu her şey değil.
Aa, yeter ya yeter. Hayır kimse gitmiyor. Sen de duruyorsun, sen de duruyorsun. Git kendin söyle. Madem öyle git kendin söyle. Seni deli gibi seven o adamın gözlerinin içine bak ve kardeşime yapılanı ben sana yapacağım de. Söz verdim ama tutamıyorum de. Evlenemeyeceğim de. Git kendin söyle. Ya bunun bir insan üzerindeki etkisini en iyi sen biliyorsun Safiye. Handan biliyorsun bir de.
Mahvolmuştu kardeşim. Mahvetmiştin onu.
Yok ben Naciye'ye yapamam bunu. Yapamam, çok üzülür.
Yapma o zaman Safiye. Yapma. Bak şöyle yapalım mı? Sakin olalım. Dışarıya hiçbir şey çaktırmayalım.
Ha ha.
İçeri geçelim, hiçbir şeyi böyle hissettirmeyelim. Kimseyi telaşa vermeyelim. O nikah memuruna rica edelim. Han gelene kadar beklesin. Ha? Yapabilir misin bunu?
Kızım, girebilir miyim? Annem çok güzel bir hayat sürdü. Bu sana da uğur getirecek. Şans bulaşıcıdır. Ceylan, yardım eder misin kızım?
Tabii ki.
Herkes seni görmek istiyor. Naci de öyle. Hadi daha fazla bekletmeyelim onları.